Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili çok önemli haberler var. İki tane haberi sizler için hazırladım. Bunları sizlerle paylaşacağım ve bunların üzerine de konuşacağız. İlerleyen süreçte XRP'yi neler bekliyor, fiyat ne yöne ilerleyebilir, bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son 24 saatte XRP'de neler olmuş dilerseniz onu inceleyelim. Sonrasında videomuza devam edelim. Şöyle baktığımızda fiyata %1.56'lık düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Çok büyük bir düşüş olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Sonrasında hacme baktığımızda ise %5'lik bir gerileme söz konusu. 858 milyon dolar seviyesine hacim gerilemiş durumda. Tabii ki dün akşamki o Bitcoin'deki ufak dalgalanma, anlık fiyatın 1000 dolarlık yükselip tekrar aşağıya düşmesiyle birlikte çok büyük bir hacim girdi piyasaya. Bununla birlikte aynı şekilde XRP'de de güzel hacim artışları görüyoruz. Şöyle bakacak olursak 1.1 milyar dolar seviyesine kadar hacim yükselmiş. Tabii şu anda ise 850 milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş oldu. Ara sıra bu tür olaylar yaşanacaktır boğa piyasası gelmeden önce. Çok manipülatif bir piyasada olduğumuzu zaten pek çok kez söyledik. Manipülasyona çok açığız. Piyasa zaten çok fazla haber bekliyor şu anda. Bu sebeple en ufak bir haber bile insanları hemen heyecanlandırıyor. Aslında bu bir yandan da güzel bir şey çünkü boğa beklentisi insanlarda hala var. Kripto ölü bir şekilde durmuyor. Evet, ayı piyasasındayız ama ölü bir şekilde kimse beklemiyor. Herkes hazırda bekliyor. Bu gayet güzel bir şey. İlerleyen süreçte Bitcoin ETF'sinin kabul edilmesiyle birlikte de fiyatın az çok nasıl ilerleyeceğini tahmin eder olduk muhtemelen. Çünkü fiyat anlık olarak 15 dakika içerisinde 1000 dolara yükseldi. Bitcoin'den bahsediyoruz. Ölü Bitcoin'den bahsediyoruz. Hiç hacim yokken bir anda 1000 dolarlık yükseliş geldi. Bu da ne demek? Çok büyük alımlar oldu. Çok büyük alışlar gerçekleşti demek. Bunları göz önünde bulundurmak lazım arkadaşlar. Şimdi XRP'den devam edelim. XRP'nin genel tablosunda durumlar bu şekilde dedik. Şimdi dilerseniz haberlerimize geçelim. İlk olarak cointürk.com'un haberi arkadaşlar. Yatırımcıların gözü bu altcoin'de, 105 milyon coin hareket etti denmiş. Popüler altcoin XRP yüksek miktarlı transfer işlemleriyle yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Whale Alert kısa bir süre önce toplam değeri yaklaşık 52 milyon dolar olan iki büyük XRP transferini duyurdu. Aynı zamanda XRP dünyasının benzer transferlerle devam eden aktifliği belirsiz piyasa koşullarına rağmen XRP'ye ilginin yüksek olduğunu gösteriyor.
Gündemi sarsan 2 XRP transferi. Yakın tarihli işlemlerle blockchain şirketi Ripple iki önemli transferlerle yüksek miktarda XRP taşıdı. Bu işlemler şirketin amaçları ve kripto para borsalarıyla olan ilişkileri hakkında spekülasyonlara yol açtı. İlk transferde yaklaşık 36.9 milyon dolar değerinde 75 milyon XRP Ripple'dan belirsiz bir cüzdan adresine gönderildi. Bu transfer gizemli cüzdan adresinin şirketle bağlantılı olabileceği spekülasyonlarına neden oldu. Genellikle bir şirket sahip olduğu altcoin'lerin bir kısmını satmayı düşündüğünde önce altcoin'leri dahili bir cüzdan adresine taşır ve daha sonra bunları bir kripto para borsasına aktarır. İkinci XRP transferi yaklaşık 14.9 milyon dolar değerinde 30 milyon adet XRP'nin bilinmeyen bir cüzdan adresinden hızlı sınır ötesi fon transferleri için XRP'nin kullanıldığı Ripple'ın On Demand Liquidity platformlarından ve aynı zamanda kripto para borsası Bitstamp'e aktarıldı. XRP'lerin Bitstamp'e transfer edilmesi bu işlemlerin Bitstamp borsası aracılığıyla ODL operasyonları için önemli miktarda XRP sağlamak amacıyla gerçekleştirildiğini gösteriyor. Ripple'ın ödeme çözümlerinde stratejik olarak XRP kullanması etkili küresel para transferi ve sınır ötesi işlemlerin kolaylaştırılmasındaki aktif rolünü gösteriyor. XRP fiyat performansı. XRP'nin fiyatı haftanın ilk işlem gününde hafif bir düşüş yaşadıktan sonra şu an %0.46'lık bir düşüşle %0,91 491 dolardan işlem görüyor. XRP'nin son 24 saatteki işlem hacmi %83.39 oranında artışla 1.02 milyar dolara yükselmiş durumda demiş. Şu anki haliyle de 850 milyon dolarlık bir seviyede hacim. Genel olarak bu habere baktığımızda 75 milyon adet XRP'nin potansiyel olarak satış amaçlı fakat herhangi bir şekilde resmiyet olmadığı için kesin bir şey söyleyemiyoruz. Transfer gizemli cüzdan adresine gönderilmiş. Bilinmeyen bir cüzdan adresine gönderilmiş. Takip edilmesi olmasın diye muhtemelen. İkinci XRP transferi ise <coughs> çok pardon. İkinci XRP transferi ise 14.9 milyon dolar değerinde sınır ötesi fon transferleri için, yani çok daha rahat bir şekilde XRP gönderip almak için orada kullanılacak, oradaki masraflar için kullanılmak üzere Demand Liquidity, Ripple'ın On Demand Liquidity ve Bitstamp'e aktarılmış arkadaşlar. Çok önemli bir değişim olmadığını söyleyebiliriz. İkinci haberimize geçecek olursak, yeni bir balina 200 milyon doların üzerinde XRP satın aldığı haberi arkadaşlar. Bu gerçekten bizler için önemli bir haber. Şöyle aşağılara iniyoruz. <coughs> XRP topluluğu salı günü bir kripto borsasından 201 milyon dolar değerinde yaklaşık 410 milyon XRP'nin yeni bir cüzdan adresine taşınmasıyla heyecanlandı. Bu hareket tüccarların daha geniş kripto para piyasasındaki satışların ortasında kar realizasyonu yapmasıyla altcoin'in fiyatındaki son düşüş ardından geldi. Whale Alert tarafından 17 Ekim'de yayımlanan bir işlem raporuna göre bir balina kripto para borsası Bitvavo'dan 201 milyon dolardan fazla değere sahip 409 milyon 776 bin 402 XRP taşıdı. İşlem verileri cüzdan adresinin bugün etkinleştirildiğini dolayısıyla yeni bir balina ya da XRP satın alan bir varlık olabileceğini ortaya koydu. Altcoin, Ripple Labs'in ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na karşı uzun süredir devam eden davada bir başka galibiyetinin ardından küresel olarak kabul görmeye devam ediyor. Yargıç Torres, SEC'in XRP'yi bir menkul kıymet olarak nitelendirmeyen önceki bir karara karşı geçici bir temyiz başvurusunda bulunma talebini reddetti. Şimdi duruşma Nisan 2024'e ayarlanmış durumda. XRP balinalar ve yatırımcılar tarafından kitlesel alımlara tanıklık ediyor. Balinalar ve kuruluşlar altcoin fiyatının 0.47 dolara düşmesinin ardından önemli ölçüde XRP satın alıyor. İşlem hacmi de bu hafta ikiye katlanarak 1 milyar doların üzerine çıktı. Dahası Ripple'ın ABD SEC'e karşı kazandığı zaferin ardından kripto para fonlarına girişler görülürken kurumsal yatırımcılar üst üste 25. hafta altcoin satın aldı. Altcoin fiyatı son 24 saatte %0.5'lik artışla 0.49 dolardan işlem görüyor. 24 saatin en düşük ve en yüksek değerleri 0.489 ve 0.505 dolar. Fiyat destek seviyesinin işlem altında görürken 1 milyar doların üzerindeki güçlü işlem hacmi yukarı yönde ivme vaat ediyor. Şimdi kısaca bunları inceleyecek olursak. Alımların artmış olduğunu biliyoruz, görüyoruz, tanıklık ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu haberle birlikte de aslında yeni balinaların da veya yeni varlık fonlarının da yeni varlık yöneticilerinin de XRP'ye büyük ilgisinin olduğunu görüyoruz. Bu neyin habercisi? Bu ilerleyen süreçteki davaya, Nisan 2024'te gerçekleşecek olan davaya insanların olan güveni. Oradan eğer güzel bir haber gelirse, güzel bir açıklama gelirse, XRP lehine bir karar çıkarsa ne olacak? Hem XRP'de hem de genel piyasalarda bir ralliye çıkabiliriz arkadaşlar. Bu balinaların da zaten beklentisi o. Bu sebeple şu anki fiyattan, şu anki piyasa biliyorsunuz çok durgun. Durgun olan piyasada toplama yapıyorlar. Gayet mantıklı bir hamle yapıyorlar ve ilerleyen süreçte de işte az önce de bahsettiğimiz gibi Ripple lehine bir karar çıkarsa da Belki de 2 katına, 3 katına bu elindeki Ripple'ları, XRP'leri satacaklar. Bu sebeple sanırım balinalar işini biliyor diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak şu anda XRP için de söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.